N on bir üzerinden üyelik veya hesap açma işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. N on bir nokta com ana sayfasının üst bölümünde yer alan mağaza girişi başlığını tıklayın. Daha sonra mağaza yönetim paneli ana sayfası açılacaktır. Ücretsiz üye olabilirsiniz butonuna basıp üyelik formunu doldurarak kolay ve güvenli bir şekilde platforma kaydolabilirsiniz. Üyelik formu doldurduktan sonra kullanıcı adınız ve şifrenizle mağaza girişi yapıp bilgilerin başlığı altında bulunan evrak yönetimi sekmesinden evraklarınızı yükleyebilirsiniz. Evraklar incelenip onaylandıktan sonra kategori yöneticileri tarafından komisyon oranlarının belirtildiği sözleşme gönderilecektir. Komisyon anlaşmasını kabul etmeniz durumunda ilgili belgeyi imzalayıp kaşeleyerek aynı alandan sisteme yüklemeniz gerekmektedir. Mağaza onaylı mağaza statüsüne geçtikten sonra sitede ürün satışına başlayabilirsiniz. Evet, sizler de bu adımları takip ederek N on bir üzerinden mağaza kurabilir, hesap açabilirsiniz. Umarız video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.